Arkadaşlar arabayla geçiyordum. Ee, baktım zeytinin yattığını gördüm. Doğum mu yapıyor, ne yapıyor dedim. Şöyle hep beraber bakalım. Ee, zeytin, zeytinimizi merak eden arkadaşlarımız da var. Takipçilerimiz. Ha, beni görünce kalktı. Kızım. Oo, sinekler de bayağı bir coşmuşlar. Bugün köyümüzde yine bayram var arkadaşlar. Yukarıdaki mahallede ablamları olduğu yerde, bir de amcamları olduğu yerde. Ben de eşimi, ablamları oraya bıraktım. Biraz amcamları oraya uğradım. Şöyle yol üstünde zaten bizim bu tarla hemen yukarı yola kadar uzandığı için zeytinim de burada. Şöyle zeytinimi güzel bir şekilde göstereyim. Ondan sonra civcivlerde bayağı bir çıkım olmuş. Civcivlerimize bakmaya gideceğiz arkadaşlar. Yuvadan alacağız bakayım. Maşallah. Ee, sizi de bir maşallahınızı alırız. Göğüs yapısı falan çok güzel. Şuraları çukurlaşmaya başlamış bakayım. Günü bayağı bayağı yakınladı. Kızımı. Hadi. Ver. Yürü bakalım şöyle biraz. Hadi kızım. Hadi. Yatacağım ben gidince. Çarası da var mı arkadaşlar? Eğer bahçede buzlarsa da daha güzel olur bence. Tertemiz. Zaten evimiz de yakın. Kendi bahçemiz. Bakın hemen yol şurada. Araba da orada. Ben de şimdi yavaş yavaş gideceğim. Hadi Zeytin, görüşürüz kızım. Arkadaşlar bugün hava gerçekten çok sıcak. Dün bulutluydun. Güzel bir hava vardı. Renkler herkes çıkarmış. Şimdi ben yavaş yavaş eve gidiyorum. Bakalım kaç tane civciv çıkmış, ne olmuş. Çok merak ediyorum. İlk çıkan civcivimiz büyük civcivleri yanında. Onlara uyum sağladı. otuz üç tane dolu yumurta vardı. Bakalım kaç tane çıkmış, daha çıkacak olan var mı? Ona hep beraber bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kutunun açılışını yapıyoruz civcivlerimiz için. Şöyle babam da yanımda. Ee, kutuyu da güzel civcivler için kurduk. Bu arada hepinize selamünaleyküm. Herkese hayırlı bayramlar. Ey maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar, civcivlerimiz burada. Şöyle biraz yakın alalım. Her yerden tüy fışkırıyor. Bu güzel bir çıkım olmuş herhalde.
Hı, ben alayım da.
Sen buradan yavaş yavaş al. Dur ben de şuradan çekeyim. Şu tarafından çekeyim. Heh. Şuradan çekeyim. Kaç tane? Bir sayalım. iki, dört, beş. Şöyle arkadaşlar babam gidiyor. Buraya koyuyoruz. beş tane aldık. Tam otuz üç tane dolu yumurta vardı. altı, yedi,
Şunu ne diyorsun
O yumurta yapışmış baba. Bunu en son alıyoruz. yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bunlar kendi köy tavuklarımızdan bizim. Hepsi de bakayım birbirinden güzel. <laughs> Çoğu da siyah çıkmış değil mi baba?
Hı hı.
Bunlar daha renkli de. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, sağ koştu. Sağ doğru, on daha on beş. on beş sayalım şöyle. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane çıkmış. Bu yirmi üç tane çıkmış daha.
İyi maşallah.
Bakalım çıkacak olanlar var mı? yirmi üç, yirmi dört mi yiyorsun? Orada bir tane daha dipte.
Üç tane var burada. Beş tane aldım.
beş tane, dokuz, on, on dört olmuş. Yok hep karıştık ya. Ya yirmi üç, yirmi dört tane çıkmış arkadaşlar. Hepsi de maşallah var. Hepsi de birbirinden güzel. Şunları da alalım. Ee, belki çıkan yumurta olur. Arkadaşlar güzel bir çıkım oldu. Ee, bakın şu bir, iki, üç, dört, e, beş tanesi çılıkmış. Yani içleri boşmuş. Ee, ben dolu gibi gördüm ama yanılmışım. Boşmuş. Şu bir, iki, üç tanesinde içi dolu, doluymuş. Onlar da çıkamadılar. Çıkarlar mı bilmiyorum. Acaba makineyi çalıştırır mı çalıştırmasam mı? Bir sürpriz olur mu onu da bilmiyorum. Ee, bir tanesini de göstereceğim size şöyle. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Bu civcivimizi biraz kırdım ben. Şöyle gagasını çıkarmış ama şöyle bir kabuk gelmiş. Onun üstüne böyle yapıştığı için civciv nefes alamamış yani şöyle. Şöyle olmuş yani. Kırmış ama tabii bundan dolayı e, gücünü kaybetmiş. Büyük ihtimal nefessiz kaldı. Öyle düşünüyorum. Baksaydık belki bunu kurtarırmışık. Bu da siyah bir civcivmiş. Ama nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Ee, bu güzellikler burada. Bu tatlılıkla. Şöyle sularını koydum. Yemlerini koydum. Hepsi de yem yemeye başladılar bakayım. Bir tane paçalı çıktı arkadaşlar içinde. Bir tane paçalı horozumuz var ya bizim satmış olduğumuz. Büyük ihtimal ondan. O da bakayım şu. Paçasını görüyorsunuz da. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Lambayı da yaktım. Kendilerini toparlayıncaya kadar burada mutlu mesut yaşayacaklar. Şu en son çıkanlardan <laughs> biraz palazlamış. Ee, genel olarak hepsi de maşallah var. Ha şu siyahlardan da paçalı var arkadaşlar. Ee, karışık köy civcivi bunlar. İnşallah çoğu tavuk çıkar. Bunları da bol bol büyütüp yumurtasını yeriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, civciv çekimini yaptık. <laughs> Çıkım oldu güzel bir şekilde. Şimdi e, eşimi de ablamları oraya bıraktım. Bugün onları bayramı orada yardım edecek.
Özlem tam iki bayram yapıyor.
<laughs> İki bayram hizmet veriyor.
Birinci gün ablam bize yardıma geldi.
Kolay değil ya. Vallahi bayram çıkarma <clears throat> tam bir şey iste ya.
Aynen.
Emek is, emek iste ya.
Ama bayram güzeldi değil mi? O güzel geçti.
Çok güzel ya.
Birinci gün çok iyiydi.
İnsanların bir araya gelmesi daha ondan iyi bir şey olmaz.
Çok kalabalıktı.
Aynen.
Zaten yaptığı bütün sevap Allah için yapıyorsun.
Öyle.
Evet. Bir arkadaşlar birinci gün herkes bize bayrama geldi. Ee, eşimiz, dostumuz, akrabamız. Ondan sonraki günlerde de biz onlara gidiyoruz işte.
Yarın ben de Yavaşköy'e gideceğim.
Yavazköy mü?
He.
Kime gidiyor da?
Oo, benim akrabalar var onlarda.
<laughs> Geldiler bunlar da.
Yok gelmesinler.
<laughs>
Bu koca karının akrabaları var orada.
Yani nerede bulacağız artık?
Tanırlar mı ki seni?
Tanımazlar bunlar yol ağzındalar orada.
He, yarın beşinci gün. Beşinci gün bile bizim burada bayram var arkadaşlar. Normalde dört gün bayram da. Hatta güleş dolu ya.
Güneş var ya, güneş günde.
Yarın
Elçiler, Elçiler tarafında yedi sekiz güne devam ediyormuş.
Oo,
ediyormuş o.
Allah.
maşallah.
Baba şeye gideceğiz mi yarın güleşe?
Gidelim ya.
Ben de bakalım inşallah.
Epey zamandır gitmedim.
Ama dut da var sirkelenecek.
Ben de, ben de gideceğim.
Salı
Okanlar sirkeli ala dudu şimdi. Zeynep babamdan Gül abam.
kendi tutan sirkeli adam orada.
Ha, dutları sirkeli ala.
Aslında biz de yapmamız lazım da.
Ee, Hasan ağam da sirkeledi bir gün önce. Herkes yapıyor. Biz biraz bu sene şey davrandık yine değil mi bu?
Yani yarın da yapmazsak gidiyor işte.
Yarın yapmazsak gidiyor. Boşa gidecek tut. Yarın
Daha yukarıda da var Nadir.
Nerede?
Yukarıki dut da diliman çok.
Burada.
Tabii.
bu yarın sabah erken kalkalım. Bu işleri halledelim.
Sadece onu, onu yapsak gene yetiyor. Onda bile var be ya.
Biz yarın kalksak öğleye kadar bitiremem biz bu işi.
Sabah sekizde falan yedide başlasak ne öylesi.
Bir şey var ya, yanması akşam namazını bulun.
Erkenden biter.
Bunu da biz yarın şöyle bir altı altı buçuk gibi kalksak da yapsak ya. Tabii oraya
Hmm.
Er, erkenden kalkalım yapalım.
sıcak basmadan. Toparlasak valla.
Hani biz güreşe gideriz. Siz de Özlem'le.
Güneş daha zaten zaten üçte falan Nadir.
Üçte dörtte. <laughs> Sen de.
Gene Feride kaldı evde.
Siz de Özlem'le bekmezi yaparsınız. Olmaz mı?
Oğlum. Benim zaten gezesim yok nerede. Bir yere gidesim gelmiyor benim.
Geçen sene, sen bu sene pek gezmedi yani ya.
Yok gezmiyor.
Rahatsız değil mi?
Ha.
Arkadaşlar benim de sinüzitim azmış. Başım böyle çatlıyor sanki ya. Normalde ben de Arkes yuttum bir tane geçen.
Sen antibiyotikten şey yapsan.
Bu şap da kesti.
Antibiyotik de yut.
Faydalı değil mi?
Antibiyotik de yut, o zaman o da çok faydalı.
Aynen. Bereket de gitti. Fındık da gitti.
Fındık da gitti.
Allah kabul etsin. Fındıktan yüz kilo et çıktı.
Şey,
Bereketten de iki yüz kilo yakın et çıktı değil mi baba?
şey var ya, inek tam yakınlamış, onu çıkarmamalı yarımız var.
Bu yamaya kuru zorlamamalı. Ben şimdi baktım ona.
Yukarıda, yukarıdan aşağı var ya, yıllar kaldı Nadir yukarıki.
He, maşallah.
Bizimki yani şeydir, e, küçüktür ama Allah şükür kendine göre
Yeter, Allah bereket versin.
Geldiğinde çok zayıftım. Biz ona iyi baktık.
çok güzel.
Bu biz kurbanlık bakımını güzel yapıyoruz ya. Et aldırıyoruz yani hayvana.
Şey var ya, onun eti bir kaynıyor işte pişti. Çok güzel oldu.
Çok güzelmiş ya.
Herkes de beğendi.
Aynen.
Gelenlerden Allah razı olsun.
Şey zeytini çıkarmayalım diye artık.
Ha, çıkarmayın bunu artık Nadir. Zor çıkıyor şuraya kurup.
Ben şimdi
Koyuş tam gerilmiş artık.
ben yoldan geçerken bakıyordum bu iş. Baktım yatmış, bızlıyor mu ne yapıyor dedim. Gittim yanına kalktı ya.
Onun tosun olacak Nadir.
Tosunu mu olacak?
Onun tosun olacak.
Nereden anladı?
Çarası beyaz onu.
Sarı olunca
Diyor ya.
inşallah bakalım ya. Hayırlısından doğrusun da.
Bakalım belki.
E bakarsın bu akşama onu iki kişi götürürüz ama.
Tosunu mu olacak diyorsun?
Evet.
Arkadaşlar annem e, zeytini tosunu olacak diye bakalım. E, tahmini tutacak mı tutmayacak mı?
kırk, kırk seneden beri, kırk sene yok. seksen sekizden doksandan başla, doksandan iki bin yirmi beşe kadar neredeyse her yıl ve iki yılda bir inek
Doğru değil mi?
Havuz yüzünü aç bol bol.
buzağı aldım.
Havuz yüzünü.
Teyzeme, teyzeme de Oğuz istiyorlar. Onlara kargoyla olmazsa yollayacağım.
Şey diyorum onlara.
Yok dondurursun.
Hayır.
He.
İki tane gargayı sırtına yük götürün diye yiye yiye götürüyoruz
Doğru
Yok
diyorum ben.
İstanbul'a.
yollamak da kolay.
Gülüyorlar.
<laughs> Kargoyla yollamak kolay.
Ne kargosu?
Dondurup yollayacağız. Ne?
Versinler bir milyar anne biletine, anneyi bırakıp geliyor.
Ben gideceğim oraya doğru gezme.
<laughs>
İnek kurtulsun da.
Bunlar öyle desen.
Aha.
Havuz geriye de, havuz kilosu bir milyarda. <laughs>
Aynı şeyi vereceğim.
Otobüsten de yollanır baba aslında.
Dayım karşısını vereceğim.
Şaka bir tarafa da.
Onlar da bekliyorlar havuz.
Yollalı da işte bir
He.
Ben hem gezerim, ben bir yolcu giderim.
el atacak bir insan lazım ona.
Baba evde nasıl olsa.
Sen gitmek istiyor musun?
Gideceğim. Anamı göresim geldi.
Ee, iyi civcivleri.
Civcivler de şu tokalaklandıraydı. Bızayı da ayaklandıraya yere gideceğim.
Evet, evet, civcivler kurtardılar kendini ya. Bunlar artık.
Allah'a şükür ya.
Bunlar yem su olduğu sürece korkmayın arkadaşlar.
Belki ben de gidebilirim.
Bir iki büyürler.
Aa, artık umarız Nadir ya, yeter.
Artı başkasına çıkartıyoruz anne. Şey başkasına çıkartıyoruz derken bakalım makinede ufak tefek sıkıntılar var herhalde. Onları bir kontrol edeceğim.
Oğlum.
Duruma göre de bakacağız bakalım.
Belki bir yolda ayakta götürürüz Muhammed'den alıp da.
Böyle.
Yarı, yarı yarıya veriyor.
Belki. Aha.
Muhammed'den alıp da bir yolda otururuz belki.
Evet.
Ya kendi ettiklerimizi atarız.
Bunlar ne zaman yumurta çıkmış belli değil.
Bizimkiler belki de yumurtaya geldiler bu.
Başlamış ya Nadir. Biraz yumurta sayısı fazlalaşmaya başladı.
Başlamış ama.
Ha,
Vallahi.
Sabah çok gıdaklama oluyordu çünkü.
maşallah.
Bir sürü gıdaklama vardı yukarıda.
He. Ben yedi tane, yedi sekiz tane yumurta aldım bu sabah. E, dün aldım almadım farkında değilim. Eğer şimdi orayı temizledim, yarın sabah tam neti ortaya çıkar.
Belli olacaktı.
Yani dört tane alıyorduk her zaman. Üç tane dört tane alıyorduk Nadir. yediye çıktı. Demek ki yumurta başladı. Bir tane şeyden aldım.
Maşallah.
Sen hani kuruk yattı ya oraya.
Hı hı.
Onun üstüne yumurtlamış.
Bu şey gaz yumurtaları üzerinde yatıyor mu?
Yok yatmıyor ya.
<laughs> O da fıs çıktı.
Onu makineye atıyorlardı gaz yumurtadan şansına.
<laughs> He, onlar günü geçti artık. Onlar günü çok geçti. Yani makineye atmak demek onu. Makineye...
Necla'dan ben böyle gaz yumurtası isteyeyim, atalım mı?
Yok hayır hayır boş.
Bırak aslında.
Ve gazımız var dört tane ya. Boş.
Hani biri yolcu Nadir.
O gözü görmeyen bilmiyorum artık.
Yapacak bir şey var.
Ha, böyle.
Nasip kısmet, yapacak bir şey yok.
Ötekiler maşallah uçuyorlar.
Sen o şeye de hadi.
Adamı şey, uzayalar adamı.
Hı hı.
Gaz aldığımız o adama da böyle böyle de abi de bir daha gözü şey çıktı da.
Satırgaya.
Kör çıktı.
Ha, daha değiştir öyle.
Kör çıktı. Yani vermese de bilgisi olsun yani.
Öyle.
Hmm.
Akşam Nadir o şey buraya da şey çekme geldi ya.
<laughs> Gelebilirsin de yani anne.
Ha, senden gidiyoruz Naş. Ben arkadaş olursa.
<laughs> Bakarız bakalım.
Aha, ikimiz gidiyoruz.
Şey almış Metin dört tane iki yüz elli.
Ha, Metin abi dört tane almış gaz.
Şey demir, Nizamettin de bulur bize.
Yeter dört tane gaz.
Zaten Nadir Nizamettin abim
Alsak mı ki dört tane tabi baba?
iki yüz elliden mesela alındı da şimdi yedi yüz elliden beş yüzden çok yani.
varsa ya bende.
Yok öyle değil. iki yüz elliden o biraz da o değişik hem farklı farklı olur. Olmaz mı öyle?
Ulu, Nizamettin'i ben arayayım.
Sorarız bakalım. Hı hı.
Bunlar maşallah kaba büyüyorlar.
Evet.
Nadir ben arayayım, onun numarası var bende.
Ara. Bize de dört tane de iki yüz elliden verirse.
Ha, ararım valla. Hem bayrama gelmedi, ben unuttu derim ben <laughs>
<laughs> İyi bakalım. Arkadaşlar şimdi biraz da paşaya doğru bakmaya gidelim. Ee, şöyle şuramda sinüzitim azmış arkadaşlar. Şöyle şuramda aşırı bir ağrı var. Ee, ara ara da böyle halsizlik yapıyor. Kediye bakıyor. Arabanın altı serin oluyor ya, arabanın altında yatıyor. Umarım inşallah hepinizi bayramı güzel geçiyordu dostlar. Ee, büyük ihtimal herkes köylerine gitmişti. E, memleketlerine gitmişti. Anne babalar ya da bayramlaşmaya. Bakıyor arkadaşlar şu tut ağacında var ya maşallah. Altı şu an sergi gibi. Aslında bunu toplayacak. Tavuklara yedirecek. Tavuklara, gazlara verecek. Baksanıza şunun dudu güzelliğine. Arkadaşlar çok güzel. Paşa Bey. Paşa'nın rahatı da burada iyi. <laughs> Birkaç günden beri sesi çıkmıyordun. Benim oğluşum. Heh. Tipe bak tipe. Tipe bak. Suyu tazeleyivereyim oğlum sana. He? Taze su içecek mi? Maşallah sana. Arkadaşlar ben bunun suyunu falan tazeleyivereyim şimdi. Bayağı bir kendine gelmiş bakayım. <laughs> Eti biraz birazcık fazla kaçırdı değil mi oğlum? He? Eti fazla mı yediysen? Hep tozuttu be. Hiç vallahi bayağı. Yuvasını seviyor bak arkadaşlar. Yuvasını kafasına göre yapmış. Ee, şimdi bunu ben suyunu doldurayım. Daha sonra size etlik e, makineden çıkan civcivlerimizi de göstereyim. Arkadaşlar bak suyu aktarma oğlum. Sağ suyu tertemiz yapmadım. Bak arkadaşlar. Suyunu tertemiz oldu. Hatta hazır su doldurmadım. Sular yokmuş köyde. Kendi içtiğimiz <laughs> damacana bidonlarından doldurmadım değil mi oğlum? Ama seni salmam bak. Heh, iç. Beni saldığı suyu da böyle bir şansı yok. Burada takılacaksın. Ee, <laughs> Annem de pat patı evi yönetecek. Gölgede dursun diye babam güzel bir şekilde yıkamış. Arkadaşlar köy muhtarlığı e, bizim kestiğimiz kurbanların işkembesi açılması e, atılması için güzel bir çukur açtırmış kepçeyle. Zaten her sene gelenek haline geldi. Bu şekilde yapıyorlar. Önce, önceden biz kendi bahçemize kazıp o şekilde gömüyorduk. E, sağ olsun, Allah razı olsun. Artık e, öyle bir çaba içerisine girmemize gerek kalmadı. Kepçeyle de kesildi dostlar.
Video yarıda
Eşim aradı tam. E, ne diyorduk? Sağ olsunlar e, güzel bir şekilde çukur açıyorlar. Biz de e, ağacı astık zaten. Burada pat patı altına yanaştık. E, fındığı işkembesini, yani kurbanlığımızı işkembesini direkt bunun içine düşürüp doğru gittik. Çukura attık. Pat patımız da bu şekilde gerçekten çok işe yarar. Evi eşya desem yeridir yani. E, bir de her zaman yem vermenize gerek yok. İhtiyacınız oldukça benzin koyuyorsunuz. E, doğru hemen gidip işinizi görebiliyorsunuz bu şekilde. Gayetten de elverişli ve kullanışlı. Şimdi ne yapalım? E, ettiklerimizi gösterelim mi arkadaşlar? Ettiklerimize doğru yavaş yavaş gidelim. Sesimden de belli olmak üzere. Başım da çok ağrıyor dostlar ya. Böyle bir geliyor bir gidiyor. Yani bir vuruyor. Beni mahvediyor. Bu sinüzit işi sıkıntılı. Daha küçükken bir kere böyle olduydum. Bir de bu sene oldum işte. Tut da gerçekten de çok güzel var. Ee, bu sene bakalım yarın bunu sabah erkenden yorgun düşmezsek gideceğiz güzel bir şekilde. Bunu sirkeleriz. Altına ayranımızı yiyip dut pekmezimizi yaparız. Gerçekten çok güzel ve şifalı oluyor bu dut pekmezi. Bak ya ağacımız maşallah kocaman oldu. Çok da güzel verim verdi bu sene. Şöyle şurada da hanım eli çiçekleri var. Çok güzel kokuyorlar. Bak diğer şu çiçeği adını bilmiyorum ama onlar da güzel açtılar. Rengarenk arabamız burada. Evimiz yönü böyle şu tahtaları şuraya koyunca tertemiz oldu. Hakikaten arkadaşlar şu söz çok doğru. Bakarsanız bağ, bakmazsanız da daha ulu var ya, yani ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Şimdi bir de bunu reçelini de yapacağız. Ahududularımız da olmaya başladı bakın. Böyle maşallah güzel bak. Annem sürekli suluyor zaten bunları. Şimdi size bu civcivleri topluluğunu göstereceğiz. Hepsi böyle maşallah buralarda takılıyorlar. Şuraya yemlik de koyduk. Sulukları zaten şurada bir sürü. Gazlarımız da ötüyorlar. Evet arkadaşlar. Hepsi burada. Bakın bunun dibini hep eşelemişler, oymuşlar. Güzel güzel takılıyorlar bunlar da. Son durumları da böyle. Sizce büyümüşler mi baya? Şimdi biz her gün gördüğümüz için e, çok bilemiyoruz. Ama çok güzel toparladılar. Şimdi bir tane ufak civcivimiz var burada. Makineden ilk çıkan ördek yumurtası diye koyup da civciv çıkan yumurtamız var. Heh, o da şurada. Onu ben alacağım. Diğer civcivleri içine koyacağım. Akşama kadar geçsin de burada akşamüstü o şekilde yaparız. Bakın şu dolmaya. Onları peşinden hiç ayrılmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
Neyse bakalım. Civcivlere yemine geldiyiz değil mi? Kanatlarını kesmiş babam artık bu tarafa uçamaya. Ee, buraya da güzel bir şekilde kapı yapmış arkadaşlar. Babamın elinden bu işler gerçekten güzelden geliyorlar. Civcivlerimiz bu alanda geziyorlar. Bu alan kaz ve tavuklarımıza ait. Burası gayet büyük. Bu gözü görmeyen kazımız. Aslında var ya, bunu o tarafa alıvasak mı ki? Gündüzleri orada dursa da olur. Bilmiyorum, bakacağız da. Şimdi şöyle gidelim. Diğer kazçelerimiz nerede? Arkadaşlar su doldurduğumuz ilyan var. Onun içine giriveriyorlar gazla. Suyu hemen kirletiveriyorlar. Ama yapacak da bir şey yok. Çıkan civcivlerimiz, bugünkü çıkan civcivlerimiz bunları ikinden dostlar. Bu horozu, bir de bir tane daha horoz vardı sattığımız. Onun yavruları, bu tavukları da yumurtalarından yani. Oo arkadaşlar size kazları göstereceğim. Belki gözlerinize inanamayacaksınız. Gerçekten çok büyümüşler. Güzel de gelişim sağlamışlar. Şöyle gidelim. Vallahi kaç günden beri ben de hep babam bakıyordum. Ben de çok ilgilenemiyordum gündüz vardiyasında olduğum için. İşten gelip de bayram gezmesine gidiyorduk. Oh. Gözü görmeyen gazımız biraz gelişimi e, bunlara göre daha yavaş. Bunların gelişimi hızlı arkadaşlar. İnşallah bir tanesi erkek, iki tanesi dişiydi bunları. Bak kuyruklarındaki tüyler bile çıkmaya başlamışlar. Çok sıcak var. Acayip terledim. Ama akşama hava serinliyor. <laughs> Arkadaşlar horoza bakayım, gazlara bakayım. Vallahi horozun boyutuna gelmişler gazda. Değil mi lan? Artık bunları yavaş yavaş buraya yukarı almalı. Kaçmay. Buraya gelin. Buraya geliyor oğlum. Tony de güneşte kalmış galiba. Tony'yi de güneşten alıvereceğim. Şuraya gölgeye bir yere bağlayacağım. Oh. Çocuklar. Geçen semaver demedik burada, içtik güzel bir şekilde. Bir tane de hamak alacağım buraya. Bakın dostlar. Görüyorsunuz değil mi maşallah. Bunlar yumurtaya gelmişler. Babam öyle de. Oy, adamdan da kaç böyle. Üçkağıtçı. Diğerleri nerede? İşte şu var, şu horozumuz var. Üç tane kaldı. Favori horozum burada. Bu da hatununu almış yanına geziyor. Zeytin yine yattı galiba. Zeytin görünmüyor. Olmazsa zeytine de bakarız dostlar. Şşt, yakışıklı. Bunun ismi yakışıklı. <laughs> Tony. Sana ne oldu oğlum? Ha? Sen niye burada ağlayıp zırlıyorsun? He? Dolan değil mi oraya? Dolan değil mi oğlum? Seni orada gölge var. Hiç ağlamaya da gerek yok yani. İyi ki çıkıp da gelmişim buraya bakmışım. Tony komple oraya dolanmış. Hayvan susuz kalmış. Bakayım nasıl suyu. Çılgınca içiyor. Evvel de sesi çıkıyordu, ağlıyordum bu. Oraya dolanıyor. Bir şey görünce böyle kızıyor. Ondan sonra da çok da olmaya da binde bir dek geliyor. O da iyi ki görmüşüm ben. Şşt. Kümesi içi serin oluyor ya. Kümesi içinde duruyorlar. İçti mi oğlum suyu? He? Arkadaşlar bakın bir dut ağacımız da burada var. Maşallah. Bu da pıtarak gibi. Ee, bunu babam dedi hatta önce bunu sirkeleriz. Sonra aşağıdakini sirkeleriz. Bununla da güzel var. Zaten bunun altında bir tane dut göremezsiniz. Düşeni bunlar iyi yala. Herkes nasibini yer. Bu tavuklarımız da buradan sebepleniyorlar. Ama aşağıdakinin altı sergi gibi ya. Toplayıp da bunlara vermeli aslında da. Şu an o kadar zamanımız yok. Birazdan bayrama gideceğim. Değil mi çocuklar? Son kez zeytine de bir bakalım. Arkadaşlar aşırı terledim. Zeytin de daha yukarıda çağırdım. Gelmedi, o da ağacı altında gölgede duruyor da. Bunlar da benim etrafımdalar böyle. Bakayım. Zeytin gel. Gelmiyor. Lan. Bakayım zeytin orada. Arkadaşlar zeytin gelmedi. Benim de sıcakta oraya yukarı çıkasım yok. Bakın ta şurada parmağımdan gösterdiğim yerde şurada yukarıda. Orada güzel bir şekilde otlaya. Ee, gelesi de yok. Otlamaya başladı. Gölgede ağacı dibinde duruyordu. Videomuzu da buradan bitiriyorum. Herkese hayırlı bayramlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.